on iki Ekim'de başladığımız kongre maratonumuzu birazdan yapacağımız büyük kongremizde inşallah başarıyla tamamlıyoruz. AK Parti'ye yakışır bir kardeşlik ikliminde kavgasız, gürültüsüz, hepsinden önemlisi şaibesiz bir şekilde bu süreci bugünlere kadar getirdik. Bizzat katıldığım yirmi dokuz il kongremizde dava arkadaşlarımla kucaklaştık. Efendim, milletimizde olan gönül köprülerimizi tekrar sağlamlaştırdık. Yine bu süreçte kendi iç muhasebemizi de yapma imkanı bulduk. Öncelikle bizleri bağrına basan tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Nöbet değişimine gittiğimiz yerlerdeki kardeşlerime emekleri ve hizmetleri için aynı şekilde şükranlarımı sunuyorum. Yeni görev alan kardeşlerime Rabbimden üstün başarılar diliyorum. Yenilenmiş, soluklanmış ve güç toplamış olarak bugünden itibaren artık yeni bir döneme Bismillah diyoruz. Bu yeni dönemde de gayemiz aziz milletimizin hayır duasını almaktır. Şu anda karşımdaki katılımı görünce Rabbime hamd ediyorum. Şu güzelliğe bak. Şu katılıma bak. Bu davanın erleri soğuk filan dinlemiyor. Kar, bora, fırtına dinlemiyor. Aynen yoluna devam ediyor. Amacımız milletin gönlünde yer etmek. Milletin hayır duasına, rızasına, desteğine mazhar olmaktır. Tütün teşkilatımdan tutunuz, bu vizyonu, bu anlayışı, bu bakış açısını muhafaza etmelerini bilhassa rica ediyorum. Bunun için sizlerden her zamankinden daha fazla gayret bekliyorum. Geleceğimizin teminatı sevgili gençler, özellikle sizlere sesleniyorum. Devraldığınız kutlu emanete sonuna kadar sahip çıkmaya var mısınız?
Türkiye'yi önce iki bin elli üç, ardından da iki bin yetmiş bir vizyonuyla inşallah sizler buluşturacaksınız. Siz çalıştığınız müddetçe Allah'ın izniyle bu milletin müreffeh yarınlara yürüyüşünü kimse durduramaz, hiç kimse engelleyemez. AK Parti'mizin mihenk taşı hanım kardeşlerime sesleniyorum. Sizlerin olmadığı bir hareket asla başarıya ulaşamaz. Kadınların omuz vermediği, sahip çıkmadığı bir mücadele başarı kazanamaz. Sizler yirmi dört yıldır ilmek ilmek ördüğünüz bu davayı Allah'ın izniyle çok daha yükseklere taşıyacaksınız. Sordum. Dedim şu anda dışarıda katılım ne kadar? Cevap geldi. Evet. Dışarıdaki şu katılım altmış bin. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Karbora fırtına dinlemiyoruz. Teşkilatımızın her kademesinde görev alan kardeşlerim, sizler aldığınız emaneti taşıdığınız muazzam bir sorumluluk bilinciyle en güzel şekilde temsil edeceksiniz. Sizlere güveniyorum. Şahsıma sizler gibi yol ve mücadele arkadaşları bahşettiği için Rabbime sonsuz hamd ediyorum. Kardeşlerim, malum hava soğuk. İçeride delegelerimiz ve misafirlerimiz bizleri bekliyor. Salondaki kardeşlerimi daha fazla bekletmek istemiyorum. Birazdan kongre konuşmamızda uzun uzun hasbihal edeceğiz. Sizlerden müsaadenizi almak istiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bir kez daha kongremizin ülkemiz, milletimiz, partimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sevginiz, muhabbetiniz, coşkunuz